Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evlenmek ibadet midir? Yani namaz kılmak gibi, hac etmek gibi, Kur'an okumak gibi. Evlenince de melekler kalemlerini ellerine alıp evlendiğimiz için boşanana kadar bize sevap mı yazıyorlar? Cevap: evlilik mubah bir iştir. Yani farz değil, vacip değil, haram değil, günah değil bir iştir. Ama evlenenin niyetine ve o niyeti pratiğe dökmesine göre evlilik namaz gibi bir ibadet olabilir. Bu evlenen, nikahlanan kişinin elindedir. Evliliği ailesini, kocasını veya hanımını ne niyetle gördüğü çok önemli. Bütün zevklerine ve keyiflerine rağmen evlilik ibadete dönüşebilir. Her şey kabul ediyor musun sorusunda evet diyen evlilik adayının niyetine, daha sonra da o niyeti ne kadar pratiğe döktüğüne bağlı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.